Hepinize selam. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte şimdi Roblox'a gidiyoruz. Roblox oynayacağız. Defne bana şey yaptım diye bakacağım. Defne Coşkun sesleniyorum. Bizim sınıftaki. Defne'ye sesleniyorum. Hemen bakacağım. Evet. Bu ara Brookhaven'da güncelleme gelmiş. Bakarız. Şöyle 4 tane yorumlar, sohbetler var. Şöyle. Şöyle. Evet. Şu an bir şey yapmamış. Bana diye birisi var. Nasıl diye birileri var yani. Tam böyle böyle kişiler var. Şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar istek atabilirsiniz. Hiç sıkıntım yok. 15 tane arkadaşı var. Şöyle bir isteklere bakalım. 4 yok da ben bakayım yine de. Atabilirsiniz istekler arkadaşlar. Adımı söylüyorum. EVKRN5610. Şurada da yazıyor. Şöyle. Ana sayfam bu. Benim. Sizlerle birlikte. Bunlar ne lan? Yeni oyun gelmiş. 4 tane. Şöyle oyunlar var. Hangilerine girelim? Özellikle şey yapalım mı? Şurada oyunlar var ya, onları kasalım, hemen girelim. Beni buraya götürüyor. Neresi Allah aşkına? Burası mı? Ha, ben unuttum. En oraya götürüyor ya beni. Allah, hemen aldık arkadaşlar. Ben mavi yeri seçtim. Çünkü mavi bir tane kız var. Çok güzel. Onu istiyorum. Ay. Bismillah. Şöyle. Şöyle. 100'e verelim şurayı. 250, ay, 150. Ekiyor hemen. Ben gecik 10 TL kalıyor, evet. Şimdi ben gidiyorum. 90 80 10 gelince 90 oluyor. Party to 6. Biraz oyun çok kötü kasabilir.
Gide gide yani oyun şey oluyor. Saçım niye benim gri şu an? Sarı da. Boş verin. Oyunda sıkıntı var herhalde. Bu neymiş? Çekil, burası benim. Benim yerim kardeşim. Çekilir misin? Çekil. Sanki kendisi aldı sanıyorum ha. Bu kimse artık. Ay kanka vallahi aldın ha. Aynen. Vallahi inandım ha. Git lan. Bu herhalde kendisinin yerini burada sanıyor. Tövbe yarabbim. Hemen şöyle bu kadar para ettik. Sanki oraya kendisi alabilecek de konuş. Tövbe yarabbim. Hemen şöyle verelim. Verdik şöyle bir şekilde. Şükürler yarabbim. Şurası neymiş? Tamam. Ben mal gibi çıktım. Hemen alabiliriz şurayı. Daha hızlı geliştirmemiz lazım. Hemen şurayı da alalım. Güzel bir yerler. Ama onlar bayağı bir para istiyor. O yüzden bayağı bir kasıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar şöyle 3.0K kastık. Aldık bunu da. Bunu alamıyoruz. Bunu aldık. Bu neymiş? Buz kılıcı. Oo güzel. Buz kılıcı da bir yerlere gidebiliriz ve bayağı bir uzunlukta. Seni keserim lan. Gel lan. Gel lan sen kimsin? Kimsin? Buz ettim. Aha böyle her yerin arkasına koşma derler arkadaşlar. Doğru söylüyoruz burada. Güzel güzel. Arkadaşlar. Şş, kış. Allah Allah. Benim yerime çok geliyor. Ben biraz daha kasıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane şey çıkartıyorum. Bakayım ne gelecek. 500 geldi, güzel.
Bayağı bir şekilde kastık arkadaşlar. Alıyorum burayı da. Şurayı da alıyorum. Mı? Yok. Hemen biraz daha para kasıyoruz. Bir 5 alalım biz. Hangi yere alayım arkadaşlar? Bence buraya alayım. Ama alamıyormuş. Buraya alayım. Buraya aldım. Oo, bu da güzel gözüküyor. Bu neymiş? Bununla gidin adamları da aldıralım arkadaşlar, gelin. Bu ne işe yarıyor ki? Ha, böyle böyle öldürdüm arkadaşlar. Güzel birisini öldürdüm. Evet, şimdi biraz daha kasıp geliyorum. Arkadaşlar B6 yeniden bağlan dedim. Nasıl, ne oluyor ya? Hata koduymuş. Kodu ne yapayım? Bu kadar oynayabildik arkadaşlar. Bence güzeldi. Şimdi biraz da şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok ama çok seviyorum.